FM23 kariyerimin ilk bölümünden herkese merhaba. Bu seride aslında oyun ilk çıktığından itibaren yayına başlamak istiyordum. Ama yoğunluktan çok fırsat bulamadım. Anca şimdi kendime bir vakit ayırabiliyorum. Dolayısıyla ilk bölüme, ilk kariyerime başlıyorum. Şimdi, evet, burada ben varım. Bu gördüğünüz esmer adam benim. Evet, şimdi kariyerimizi bir açalım. Falan filan. Tamam, profili kullan diyelim. Şimdi bu sezonda, geçtiğimiz sezon belki hatırlayanlar olacaktır. Bodrumspor'la birlikte bir kariyer gerçekleştirmiştik. Çok da güzel gidiyordu aslında. Sonra tabii bir yerde kesilmek zorunda kaldı. Şimdi bu sene de yeni bir hikaye yazalım. Yeni bir serüvene atılalım istiyorum. Eğer başımıza bir şey gelmezse de tek takımla bu kariyeri devam ettirelim istiyorum. Kendime bir takım tabii ki seçtim. Bu kapsamda takımımı Sarıyer Spor olarak belirliyorum. Sarıyer Spor diye mi geçiyor? Bir hemen de teyit edeyim. Mesela bu kadar da hakimmişim değil mi? Another love, another love. Sarıyer Spor Kulübü. Aynen. Bu kapsamda Beyaz Martılarla Sarıyer Spor Kulübü ile kariyerimize başlıyoruz. Takımı tanımıyorum hiçbir şekilde. Oyuncular nedir, kimdir, nasıl oynarlar hiçbir fikrim yok. Başlıyoruz. Yusuf Ziya Öniş stadında artık yeni bir teknik direktör var. O da benim. Şöyle bir kadroya bakacağız diye tahmin ediyorum birazdan. Bunları bir ayarlarız. Buraları geçelim. Taktiği belirleme kısmı var. Zor iş. Onu hallederiz. Hemen bir bakalım. Yabancı bulunduramıyoruz. Peki. Şöyle bir kadroyu açalım. Evet. Bakalım. Şöyle en iyi yıldızlı futbolcularımız kim? Serhat Ahmetoğlu, bu Fenerbahçe altyapılıydı. Sağ bekte iyiyiz. Güzel. Tamam, olur. Ne? <laughs> Yes be! Adamım burada ya. İşte adamım burada. Bu ligin fatihidir bu adam. Atalay Babacan, Bodrumspor kariyerimi takip eden varsa hatırlayacaktır. Atalay Babacan'a <laughs> denk gelmem çok iyi oldu yalnız. İyi futbolcularımız kimler? Kaan Arslan Galatasaray'dan gelmiş. Güzel. Bu arada şunu da söyleyeyim. İlk transfer penceresinde transfere izin vermiyoruz. O yüzden biraz gerçekçi olmasını istedim. Hani hemen bütün transferlere herkes saldırmasın. Bir 6 ay en azından top oynansın <laughs> diye. Şimdi bir taktiğimi oluşturayım. Daha sonrasında hazırlık maçlarıyla devam edelim. Evet, taktiğimizi oluşturduk. Taktiğimizi oluşturmamışız. <laughs> Taktiğimizde bir tane kısmı atlamışım. Şimdi taktiğimizi oluşturduk.
Taktiğimiz geçen seneki aslında kariyerimde kullandığım taktiğe çok benziyor. Ben pozitif bir oyun ve aslında önde basan çok tempolu bir oyun tercih ediyorum. FM'yi biraz daha aslında keyifli kılan benim için bu oluyor. Buna göre de oyuncularımın olduğunu fark ettim. Dolayısıyla bu fırsatı kaçıramazdım. Şöyle bahsedeyim. Mütemadiyen tempolu bir oyun tercih edeceğiz. Dolayısıyla çok fazla şekilde yorgunluklar göze çarpabilir. Ama zaten 5 oyuncu değişikliği hakkımızın olması bize burada biraz alan tanıyor. Geçiş oyununda da topu kaptığımız anda karşı pres ve kontraya kalkma şeklinde bir oyunumuz olacak. Ve yine pres hattımızın önde olduğunu görüyoruz burada. Bu sene yapılan en güzel yeniliklerden bir tanesi, bu tamamen benim kendi düşüncem. Burada bir kadro planlayıcısının olması. Dolayısıyla beni bu bir Excel yapmaktan aslında kurtarıyor. Ben çok fazla oyunu oynarken takımları böyle Excel'e yazıyordum. Artık bunu yapmak zorunda değilim. Bu tarafta bize bayağı fayda sağlamış Football Manager. Burada takımdaki kadro derinliğini görebiliriz. Buradan hatta elemeler de yaparım. Kalede yeterli alternatifim var. 36 yaşında bir kalecimiz var. Ömer Alıcı diye. Özelliklerinde eksantriklik biraz fazla yüksek. Bu aslında çok avantajlı değil, bilakis dezavantajlı bir konu. Çünkü ne yapıp ne yapmayacağı beklenmedik hareketleri çok sıklıkla yapabilir anlamına geliyor. Yani bazen canımızı sıkabilir bu konu. Sağ bekte çok iyi alternatifim var. Serhat Ahmetoğlu. Savaş Yılmaz'ı bir sağ bek alternatifi olarak görmüyorum. Onun yerine Bahri Avcı var. Galatasaray'dan kiralık Kaan Arslan ve Nuri Terliksiz benim iki stoperim olacak. Bir de genç bir futbolcu var. Ensar Sarı. Markaj özelliği 5 olan bir stoperi stoper alternatifi yazmak kimin aklına geldiyse kutluyorum. Burada bir şöyle az kadrodan en uygun diyelim. Yine Ensar'ı gösteriyor. Olmaz. Bora Çuha diye bir genç futbolcu var. Dua edelim de <laughs> stoperlerimiz sakatlanmasın. Sol bekte 3 tane birbirine denk futbolcumuz var. İki yönlü orta saha tarafında Savaş Yılmaz ve Abdülkadir'i oynatabiliriz. Defansif oyun kurucu tarafında Atalay 3. sıraya yazdım onu. Emre Karaal Başakşehir'den kiralık bir yıldız adayımız var. Kanatlarda da yine kadro genişliğimiz söz konusu. Kadro derinliğimiz daha doğrusu söz konusu. Sürpriz bir isim var. Barış Memiş. Gurme futbol takipçileri kendisini Trabzonspor'dan hatırlarlar. Çok büyük pompalanmıştı o zaman. Yani çok büyük yıldız olacak vesaire diye. Sadece bir U21 maçında boy gösterebilmiş kariyeri boyunca. Kariyeri de şuralarda, evet, 2007-2008. Çok ters futbolcuydu bu arada. Hakikaten iyi futbolcuydu. Nedense olmadı.
Uzun yıllardır da Sarıyer'deymiş. Her neyse. Forvet'te de yine Galatasaray'dan bir kiralık futbolcu Eren Aydın bizim gol yükümüzü inşallah çekecek. Yedekte de Taha Dönmez diye bir futbolcu var. Evet, şimdi takımımızın kadroya yatkın, taktiğe yatkınlığı herkesin malumu, uyumlu değil. Bunu uyumlu hale getirmek için ilk haftalarda bence mağlubiyetlere, sürpriz skorlara kendimizi hazırlamalıyız. Şimdi yavaştan artık devam edelim. Bakalım başımıza neler gelecek. İlk sezonda ben burada sorumluluklarımı biraz daha paylaştırmayı planlıyorum. Çünkü zaten ne kadar iyi idman yaptırırsak yaptıralım, çok iyi bir fayda alamayacağız takımdan. O yüzden ben yardımcı antrenörüme bırakmak istiyorum. Gerek bireysel antrenmanları, gerekse genel antrenmanları. Bunun dışında yeni transfer için futbol direktörüm var mı? Aa, var. Kendisine bırakalım. Gözlemcilik görevlendirmelerini ben yaparım. O tarafı severim, isterim. Onayla diyelim. Hazırlık maçlarımızda biz başlayalım. Bertul Kocabaş. Ben bu ismi inşallah hatasız telaffuz edebilirim. Telaffuz bile diyemiyorken. Umarım bunu yaparım. Takımın lideri kendisiymiş. Beni yiyecek adam o mu olacak acaba? Kendimizi bir tanıtalım. Merhabalar. Bir vaatte bulunmayacağım. Playoff'lara katılabileceğimizi düşünüyorum. Rencide olan var. Ağrına giden var. Başarısız olacağımız kesin olan bir hedef belirliyorsunuz diyor. Ne diyorsun ya? O kadar kötü müsünüz oğlum? Peki tamam. Ben hatasını gördüğü zaman kabul eden birisiyimdir. Evet, öyle birisiyimdir. Peki. <laughs> Tamam, öyle dedik ve insanlar gaza geldi. Peki. Evet. İlginç bir toplantı oldu. Takımla hedeflerimizin birbirine uyuşmadığını fark ettim. Basına tanıtılıyoruz. Hadi bakalım. Merhabalar. Hoş geldiniz Deha Hocam. Sarıyer'in çiçeği burnunda falan filan. Burada olmak benim için bir onur diyoruz. Neden Sarıyer? İlk toplantıdan da şovlamayalım. Bence tam tersi. Şovlayalım. Kulüpte çalışma istemenizin ana sebebi ne oldu? Normalde insanlara böyle sorular soruluyor mu ya? Bir teknik direktör sözleşme imzaladığında. Soruya bak. Karşıma harika bir fırsat çıktı. İstanbul'da doğan biri olarak takımın doğuştan bir taraftarı olmasanız da taraftarla benzer bir tutkuyu paylaşıyorsunuzdur herhalde. Yanlış mı düşünüyorum? Evet, yanlış düşünüyorsun dermişim, bozarmışım. Sarıyer taraftarları ne önem taşıyor? Çok önem taşıyorlar. Uzun vadede çıtayı yüksek tutmalı, iddialı hedefler. İdmanları bekleyip göreceğiz.
Serhat Ahmetoğlu çok iyi bir futbolcu. Kaptan olarak evet, o bizim kaptanımız, her şeyimiz. Buna bir yorum yapmayacağım.
Peki.
Evet, çok soru sordular. Gerek yoktu bu kadar soru sormalarına. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Takımı ikiye bölebilir. Birinci takım, ikinci takım maçı yapmak istiyorum ben. Sadece as takımı yönetebilir miyim? Bunu daha önce yaşamamıştım. Peki. Ansızın maça girdik. Peki. Güzel. Ha, bayağı idman maçı. Çok iyi. Bunu deneyimlememiştim hiç. Ne oluyor hocam? Maç öncesi. Peki. Beni etkilemeyi başarın diyorum. Ve de çok yavaş bir <laughs> şekilde maç başladı. Evet, tekrarları kapatalım. Bakalım, evet. Atalay topçusun. Bakalım bu taktikle iki tarafta ilk kez oynayacaklar. Bakalım iki takımdan da futbolculara bu arada bakma fırsatı yakalıyorum böyle. Bizde topçular kart görüyor ya. Hayırdır? <laughs> Yedek takımın as takımdan daha iyi oynaması rezaleti. Yani takım, iki takımımda da, yani iki takım da benim sonuçta. İki takımımda da bir şeyler görüyorum. Ama o gördüğüm şeyler sürekli olur mu emin değilim. İyi çıkardı. Bu oyunu aslında kabul edip ve rakibimize kabul ettirmemiz lazım. Adam gitti kendi kendine taca çıktı ya. Hani onu da yapmazsın abi. O da taktik değil ya. Ha? Vallahi değil yani. Yine süper bir top. Süper bir top be. Helal olsun. Harika bir top ya. Aa. Offside'miş. <laughs> Süper toptu ama. Ondan bir tane daha istiyorum ya. Bir tane daha vardır ondan sizde. 90 dakika iki takım da ter attı. Evet. Şimdi ilk maçtan sonra bütün bu hazırlık maçlarını tek tek oynamamaya karar verdim. Ben şimdi ben oynayacağım ama size yayınlamamaya karar verdim. Şimdi biraz vakit geçsin. Serik Belediyesi maçına kadar gelelim. Hazırlık kampımızı tamamlayalım. Bakalım potansiyel bir takım şeyler ortaya koyabilecek miyiz? Bunları hep beraber görelim ve sonrasında devam edelim. Evet, hazırlık bölümünü tamamladık. Hazırlık bölümünde görebileceğiniz üzere biraz fazla maç yaptık. Çünkü gerçekten ligin açılışına kadar çok fazla vakit vardı. Yani 28 Ağustos'a kadar biz 20 kaçtı? 28 Haziran'daydık. Tam olarak 2 ay vardı. Bu 2 ayı da ben olabildiğince maçlı geçirmeye çalıştım ki oynadığımız taktik yeni. O yüzden bunlara alışmalarını istedim. Şükür ki bayağı verim aldım aslında. Şöyle göstereyim. Maçlara geleceğim. Maçlardan önce şunu göstermek istiyorum size. Bir saniye. En iyi 11'i seç dediğimde burada çoğu futbolcu birbiriyle aslında uyum içerisinde. Şunu göstermek istiyorum.
Bir saniye. Tabii şimdi sakatlarımız var. Eksiklerimiz var ama şunu göstermek bile, sezon öncesinde böyle bir tabloya sahip olmak bile çok değerli. Ben umumiyetle bu 11 ile oynamaya çalıştım. Çünkü bu bizim ana 11'imiz olacak. Gördüğünüz gibi aslında daha sezon başlamadan bile takım içerisinde bir uyum söz konusu. Yatkınlık çok yükseldi en son bıraktığımızdan beri. Bunlar gerçekten takım için çok sevindirici. Bunun dışında hazırlık maçları tarafına geliyorum. Hazırlık maçlarında oynadığımız Sarıyer yedek kadrosuyla oynadığımız maçtan sonra bir de altyapıyla yaptık. Önce daha düşük seviyedeki takımlarla oynadık. Sonra yavaş yavaş yükseltmeye çalıştık. Burada da Trabzonspor'la oynadığımızı görebilirsiniz. Trabzonspor maçında 2-2 <laughs> berabere kaldık. Trabzonspor maça başladı. Gerçekten farklı bir yere gidiyor diye düşündüm maç ama gol atamadılar. Öyle bir şansımız oldu. Sonra da maç dengeye geldi. Büyük maçlardan sonra ben bunu yabancı bir football manager kariyeri yapan bir kimsede görmüştüm. Kendinizden yüksek seviyede, özellikle top seviyede bir takımla hazırlık maçı yaptıktan sonra daha düşük seviyedeki bir takımla maç yaptığınızda kendi takımınızın ekstra bir performans sergilediğini söylemişti. Ben de aslında biraz onu denk getirmeye çalışmıştım. Burada Payasspor'a yazık <laughs> oldu. Yani evet, biraz güçsüz bir takımlar ama 12-0 yenilmeyi de hak etmediler açıkçası. Orada gerçekten bize çok faydalı oldu Trabzonspor maçı. Akabinde yine Çarşamba Spor maçında 8-0'lık bir galibiyet aldık. Düzce Spor'u 6-1 ile geçtik. Ve Serik Belediyesi maçına kadar geldik. Serik Belediyesi maçını da ben aslında oynamak istiyorum. Çünkü takımımızı bir de gerçekte görelim. Bir resmi maçta görelim. İlk bölümün hatırına bir tane maçımız olsun. Sonra zaten 4-4 hüviyetinde devam ederiz diye düşünüyorum. O yüzden kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ilk maç öncesi basın toplantımıza giriyoruz. Bu arada maça geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum. Gözlemcilik tarafında bana sıklıkla birçok futbolcu ismi önerildi. Ben de kendime şu an bir takip listesi hazırlamaya başladım. Buradaki kendime odaklar belirliyorum. Onu da size şuradan göstereyim. Transfer odağı tarafından aktif olan ve tamamlandı olarak görebilirsiniz. İki kere ofansif orta saha sol tarafına, bir kere de stoper tarafında. Stoper havuzumuz çok dar. O yüzden ara transferde kesinlikle bir stoper hamlesi yapmamız lazım. Bir de kanat oyuncuları, akmaz kokmaz kanat oyuncuları her zaman araştırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten şu anki oyuncu izleme çapımız da Türkiye ile sınırlı olduğu için bütün Türkiye'de olan ve Sarıyer Spor Kulübü'nde oynamak isteyen tüm futbolcuları araştırıyor gözlemcilik ekibimiz. Gözüme çarpan bir başka detayı söyleyeceğim. Bu arada şurada yıldızları yetenek potansiyelden yapayım. Hangisiydi? Kalecimiz vardı. Çok iyi çıktı adam ya. Heh, Serkan Taş.
Gerçekten çok iyi kaleci çıktı. Yani profili size şu an pek bir şey vaat etmiyor olabilir. Ama şurada <laughs> gördüğünüz 9'lar 10 olursa eğer, yani şu 8'ler 10 olursa eğer hakikaten 15 yaşında bir futbolcuya göre çok iyi bir profile doğru gidiyor gibi düşünüyorum. Özellikle bizim kalecimiz yaşlı. Bizim kalecimiz nerede? Bizim kalecimiz burada. Ömer Alıcı 36 yaşında bizim kalecimiz. Belki sezon ortasından bile itibaren bu 15 yaşındaki kaleciye geçebilirim. Hakikaten çok iyi gözüküyor. Yani şöyle takımımızın yeteneklerinden Serhat Ahmetoğlu her maça ilk 11 başlayacak. Yani burada ya ikinci ya birinci her zaman. Serkan da aynı şekilde birbirleriyle yarışıyorlar resmen. O yüzden bu iki futbolcu gerçekten çok dikkatimi çekti. Kariyere başlarken size de onları belirtmek istedim. Bir de tabii ki prensimiz, olmazsa olmazımız Atalay Babacan'ımız var. Kendisi ofansif oyun kurucumuz. Onsuz da tabii bir takım pek düşünemiyoruz. Şimdi Serik Belediyespor'la oynayacağız. Kendi evimizde oynayacağız. Ligi kendi evimizde açmak güzel, önemli. Ne oldu tabii ben demin takımı bozdum. O yüzden şöyle bir takımımızı kuralım. Mesela bakın maçı kuruyordum. Şu an rollerdeki yeteneklerde Serkan Taş'la Ömer Alıcı birebir denk. Yani biri 15 yaşında, biri 36 yaşında. Tabii lige 15 yaşında bir kaleciyle başlamak çok tercih etmiyorum. Ligin ilk haftaları belli olmaz çünkü. O yüzden Ömer'le başlayacağım. Sonra genç yeteneğimize ara ara yer vereceğiz. Hakikaten ilk haftada şöyle bir tablo görmek müthiş ya. Hakikaten bayıldım bu işe. İlk maçın günahı olmaz diyoruz. Takımımızı hazırladık. Benim istediğim futbolculardan, oynatmak istediğim futbolculardan Emre Karaal, Başakşehir'den kiralık futbolcu. Onu oynatamayacağım sadece sakatlığı var diye. Onun dışında herkes hemen hemen istediğim futbolcular <laughs> diyecektim ama evet ben Serkan Taş'ı istesem de oynatamıyorum. Çünkü genç sözleşmesi varmış. Şöyle yapalım. Tamam. Biraz pazarlık ettik kendisiyle. Yıldız adayımızla bir sözleşme yapalım. Neyse tamam, iyi oldu. Profesyonel sözleşme imzalamamız gerekiyormuş Serkan Taş'ta oynatabilmemiz için. O yüzden bu maçta kendisinden yararlanamayacağız. <laughs> Sürprize bak. O zaman maça başlayabiliriz. Hadi bakalım. Yumruğumuzu sıkalım. Favori olduğumuzu söyleyelim. Ve Serik Belediye maçıyla kariyerimize start verelim. Atalay vurdu kaleci. Atalay Babacan. Yine bir orta. Dışarı gitti. Eren topu kaptı. Eren gidiyor ceza sahası. Atalay yerde penaltı. Penaltı. Biraz sevineyim durdurup da ya. 9-10. dakikadayız. Atalay'la penaltıyı kullanacağız. Atalay topun başında. Atalay geliyor. Vurdu, gol.
Nerede kalmıştık dedi. Atalay Babacan. Lige golle başladı. Prensimiz golle başlıyor. Takım çok diri yalnız. Çok hoşuma gitti. Eren ceza sahası. Serhat vurdu dışarı. Berkay pası Eren. Ceza sahasında dışarı vurdu. Şimdi savunma arkası. Eren vurdu. Top dışarı gitti. Gol oldu sandım ya. Sarıyer Spor Kulübü ile maceramızda ilk yarım saatin içerisinde goller geliyor mu? Gelmiyor. İlk yarım saatte istatistikler iyi gibi. Gayet iyiyiz. Daha çok çabalayalım diyelim takımımıza. Biraz gaz verelim. Altuğ, Atalay. Çok kötü bir şut Savaş'tan. Sol bekimiz sakatlandı. Eyvahlar olsun. Dizinden bir sakatlık. Umuyorum ciddi değildir. Üzer bu bizi hakikaten. Umarım ciddi değildir bu sakatlık. Yani uzun süreli bir sakatlığı kaldıramaz bu takım. Maalesef. Şimdi bir orta dışarı gitti top. Korner. İlk yarıda etkin tarafız. Atalay ortası ve ilk yarı bitiyor. Evet, tek taraflı bir ilk yarıydı. Hakikaten iyi oynadık ilk yarıda. Daha fazla gol bulmalıydık bence. XG'ler de onu söylüyor. Maç daha iyi gidiyor ama daha iyisini yapabileceğinizi biliyorum. Eyvah. İkinci sakatlığımız geldi maçtaki. Biraz rahatsız etti bu beni. Yani iki oyuncumu birden sakatlığa verdim. Kötü. Oyunu da iki kere durdurdum. Dolayısıyla hani bir sonraki oyuncu değişikliği hakkımda 3 oyuncu değişikliğini birden kullanmak zorundayım. Umuyorum bu sakatlıkların devamı gelmez. Değil mi? Diyorlardı da inanmıyordum bu FM'deki sakatlık belasını. Şimdi Bertul ortası. Kaan. Savaş da oynadı. Dışarı vurdu Savaş. Savaş'ın şutlar felaket ya. Evet, artı 5'in de içindeyiz. Maç bitmek üzere. Son anlar artık ve karşılaşma sona eriyor. İkincilik kırmızı grupta ilk maçımızı kazanıyoruz. 1-0 kazandık. Bence çok daha fazla farkla kazanabilirdik diye düşünüyorum. Serik Belediyesi karşısında 2.23'lük bir XG'miz, yani gol beklentimiz varken sadece bir gol bulduk. O da penaltıdan. Oyunumuzu geliştirmeliyiz diyoruz. Şimdi acı bilançoyu görmek için şu iki bildirime tıklayacağım.
Evet. 2 hafta 4 hafta arasında Berkay Görmez sakat. Neyse, Gökhan Yılmaz sadece bir haftalığına yok ama Berkay Görmez'den bir süre yararlanamayacağız. As futbolcularımızdan bir tanesiydi. Üzüldük. Maç sonunda basın toplantısına gidelim. İlk hafta maçları tamamlanmış. Biz de diğer maçlara geçmeden önce bu bölümü burada noktalayalım. İlk bölümde takımımızı biraz tanıdık. Yeni futbolcularımızla tanıştık. Genç yıldız adaylarımız var. Hakikaten sağlam bir kadro bizi bekliyor bu sezon. Takım kendisine inanmasa da ben takıma inanıyorum. Şampiyon bile olabiliriz. Çünkü bunların emarelerini hazırlık maçlarında gördüğümü düşünüyorum. Maçlarda, önümüzdeki bölümlerde bizi nasıl serüvenler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Umuyorum içeriği beğenmişsinizdir. Hep birlikte bir Sarıyer Spor Kulübü yolculuğuna başladık. Umuyorum güzel bir şekilde, eğlenceli bir şekilde devam eder. Yorumlarınızla destek olabilirseniz çok sevinirim. Herhangi bir görüşünüz varsa, bir öneriniz varsa da yorumlara bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.